Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlere bu videoda tek tip saldırı setleri nasıl olmalı ve üstte ve hisarda kaptan hesaplar için savunma seti nasıl olmalı, mix setler yani. Onlardan bahsedeceğim ve bunlara takılacak olan taşlardan bahsedeceğim. Bunun yanı sıra da dün gördüğünüz üzere HK Ronin TR loncamızın lideri Hüseyin abimiz, Biricik abimiz. Onu paladin yaptık. Çok güzel bir savaştı. Ancak savaş esnasında bayağı heyecan dolu dakikalar geçtiği için ben kayıt almayı unuttum. Ama raporlarımız mevcut. Size raporları da göstereceğim. Hüseyin abimiz izin verdi. Sağ olsun, size bu videoyu onun kalesinde çekme şansı buldum. Daha güzel setlerle ve taşlarla. Evet, kısa keselim ve başlayalım o zaman. Öncelikle Paladin Savaşı'ndan başlayayım. Hüseyin abimiz ilk girdi ve kalesiyle 2 adet solo saldırıyı tuttu. Ve bu saatten sonra içeriği doldurduktan sonra savunmalarımız ve saldırılarımız var. Onları size şöyle kaptanlar eşliğinde göstereyim. Birinci rakibimizin kaptanı. Bizi zorlayan ikinci rakibimizin kaptanı. Şöyle bir kaptan daha. Bakmıştık bu arkadaşa. Ve RRZ'nin ikinci kaptanı. İki kaptanla savaştık. Yani sanırım bu kadardı. Ve son olarak da JNG'nin kaptanı var. Seti gördüğünüz gibi 3 mitik kupa. Bayağı sağlam savunma seti. Evet. Şimdi buradan setlerimize geçebiliriz. Menzilli setle başlayalım o zaman. Şu şekilde Hüseyin abimiz 2 mitik kupa ve güzel bir mitik saldırı setiyle karşımızda. Taşlarını inceleyelim.
Taşları gördüğünüz gibi önce saldırı, sonra ikinci saldırı yılan ejder taşı. Bu da menzilli veriyor. Ve üçüncü olarak da yapabiliyorsanız kesinlikle CP taşı yapın. CP en az saldırı kadar önemli. Zaten bilirsiniz ki şampiyon setini takip ediyorsanız şampiyon setinin özelliklerinde saldırı yanı sıra CP daha çoktur. Şampiyon setinin <laughs> şampiyon set yapmasının nedeni zaten verdiği aşırı derecede ordu saldırılar ve CP'lerdir. Savunmalar da dahil buna. Taşları göstermiş olduk zaten. Bu şekilde olacak menzili setinde. Hepsi bu derece olmak zorunda. Onun haricinde Hüseyin abimiz birinci ele baston, ikinci kafalığa yılan ejder kemik tacı, zırha sertleştirilmiş kabuk, ayakla ejderha pençesi, ikinci elimize sonsuz kitap vermiş ve iki adet mitik kupayla karşınızdayız. Lezzetli kupa. Hani piyade ve menzilli en çok saldırıyı veren ve çok zor gelişen bir itemdir. Ve üçüncü olarak da klasik hastalık yüzüğü. Piyadeye geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi piyademizde full mitik kaptan hesabımızda. Evet, Hüseyin abimiz birinci ele şeytani testereyi tercih etmiş. Yine taşlarını görüntüleyecek olursak bir saldırı, bir ikinci saldırı veren taş, üçüncüsü de yine CP veren, piyade CP veren taşımız mevcut. Taşlar bu şekilde olmalı arkadaşlar. Yine sağ tarafta kupalarımız var. Onun haricinde klasik dehşet şişemiz var. İkinci elimizde viral çakı var. Bunun yerine başka alternatif ekipmanlar da var. Ama Hüseyin abimiz bunu tercih etmiş. Ayaklığımızdan çıkalım. Fırtına kemeri. Dalga titanla yapılır. Gayet güzel bir itemdir. Tavsiye ederim. Zırhımız klasik piyade zırhı ve güzel bir zırhtır. Şu an 79 SL'de veriyor. Dehşet kalkanı. <laughs> Evet. Birinci kafalığımızda da yaratık miğferi bulunmakta. Süvari setimize geçelim. Yine full mitik. Taşlarımıza bakıyoruz. Bir saldırı, bir CP, bir ikinci saldırı taşlarımız var. Bildiğiniz üzere sarı taşlar 20, CP'ler full sarı olursa 15 ve ikinci saldırı taşlarımız da 10 SL'de verir.
Birinci elimizde boynuz sopası var. Kafalığımızda arı miğferi. Zırhımızda ateş duvarı zırhı. Ayaklığımız gargantua kemeri. İkinci elimizde ejderha yumruğu. Ve sağ tarafta üçü de klasik korku davuludur. Full mitik kaptan hesabımız. Ve üstlerde ve hisarlarda savunma yaparken malumunuz halı basıyorlar veya fake set göstererekten geliyorlar. İçeri karışık tuttuğunuz zaman şu şekilde mix bir set ayarlayaraktan kendinize savunma seti yapabilirsiniz. Biz bu şekilde yaptık. Sizde iki tip SLD veren ekipmanlar varsa düzenleyebilirsiniz. Ama size önerebileceğim savunma setlerinden birinciye kesinlikle kemik kıranı koymayı unutmayın. Ordu saldırı verir ve karışık taş takaraktan tutabilirsiniz. 2 tane ya da 3 tane kaç tane varsa kupa piyade ve menzili verdiği için önemlidir. Bizde 2 tane vardı. Üçüncüye de süvari ekledik. Eşitliği sağladık. Mesela ikinci el sonsuz kitabımız süvari ve okçu SLD verdiği için aynı şekilde sertleştirilmiş kabuk da süvari ve okçu SLD verir. Bu tip iki saldırı veren ekipmanları kullanaraktan kendinize savunma seti kurabilirsiniz. SL'leri eşitlersiniz. Yani tek tip 700-800 SL'niz vardır. Bunları 550 falan düşer ama karışık tutarsınız. Ve karışık tuttuğunuz zaman karşı taraf, misal veriyorum, piyade geliyorsa direkt süvari sette değil de süvari set alabilirsiniz. İsterseniz karışık da tutabilirsiniz. Ama formasyonu direkt süvari yerine süvari V yaparak da karşılayabilirsiniz. Ve böyle bir üst ve hisarda savunmalarda bilgimizi aktaralım. Paladin Hüseyin abimizi de ekranlarda bol bol gösterelim. Evet, saldırılardan bahsettik. Tek tip savunma setimizden bahsettik. Paladinimizi de gösterdik. Videomuz bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ederim.